İntihar eden 5 ünlü futbolcu. 5 Robert Enke, 10 Kasım 2009. Eski başarılı kalecilerden Robert Enke, 10 Kasım 2009 tarihinde 32 yaşında Bremen'den Hannover'e giden bir trenin önüne atlayarak intihar etmiştir. Polis ekipleri, Enke'ye ait bir intihar notu buldu fakat bu notun detayları paylaşılmadı. 4 Frantisek Raštoral, 23 Nisan 2017, 2016, 2017 senelerinde Süper Lig takımı Gaziantepspor'da forma giyinen Raštoral, 23 Nisan 2017 tarihinde Gaziantep'te bulunan evinde kendisini tavana asarak intihar etmiştir. Futbolcunun tükenmişlik sendromu nedeniyle tedavi gördüğü bilinmektedir. İntihar ettiğinde 31 yaşındaydı. 3 Uğur Dağdelen, 24 Eylül 1995, 2001 yıllarında Samsunspor forması giyinen futbolcu Uğur Dağdelen, 24 Eylül 2015 tarihinde Merzifon'da bulunan kendi evinin garajında kendine ait tabancasıyla intihar etmiş ve hayatını sonlandırmıştır. İntihar ettiğinde 41 yaşındaydı. Ki Sabri Dino, 14 Ocak 1990. Futbolculuk kariyerinde 11 sene boyunca Beşiktaş forması giyinen kaleci Sabri Dino, 14 Ocak 1990 tarihinde 48 yaşındayken girdiği bunalım sonrasında Boğaziçi Köprüsü'nden atlayarak intihar etmiştir. 1 Şaban Kartal, 7 Eylül 1998, 1976, 1982 senelerinde Beşiktaş'ta forma giyinen Şaban Kartal, 7 Eylül 1998 tarihinde 46 yaşındayken İstanbul Ataköy'de bulunan evinin bodrum katında kendini elektrik kablosuyla kalorifer borusuna asarak intihar etti. Daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın.